Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar elimizde bir bardak süt var. Ve sütün sizlere bugün mükemmel faydalarından bahsetmek istiyorum. Bitkilerinizin, özellikle domateslerin gelişmesi için organik gübre olarak kullanabileceğiniz alternatif bir ürün. Hobi üreticiliği yapıyorsanız örneğin evinizde saksıda veya da hobi bahçenizde 3-5 adet fideniz varsa bu şekil sütle gübreleme yaparak domatesinizin birden fazla fayda sağlayabilirsiniz. Daha kaliteli üretim yapabilirsiniz. Ekstradan gübreye ücret vermenize gerek yok. Ama bunu dediğim gibi hobi üreticileri yapsın. Örneğin elinde bir dönüm kadar üretim yapan insanların bu tarz ürünleri uygulaması pek fazla mantıklı değildir. Çünkü daha fazla maliyetli olur. Bugün sütün litre fiyatını zaten başını aldı gidiyor. Pahalı bayağı. Onun için dediğim gibi hobi üreticiliği yapıyorsanız bahçenizde 3-5 adet domates olur, biber olur, salatalık olur, patlıcan, bu tarz bitkilere hemen sütü uygulayabilirsiniz. Ben şu an size hemen sütün faydalarından bahsedeyim. Arkadaşlar süt öncelikle güçlü bir besleyicidir bitkilerimiz için. Hani bitkiye uyguladığınız zaman gübre olarak bayağı bir besler ve bitkinin daha sağlıklı, daha dayanıklı olmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda haşerelerden korur süt bitkinizin. Bakın domateslerinizin daha kaliteli, daha güzel olmasını sağlayacaktır. Ve küflenme lekelere karşı önleyecektir. Bunu yapraktan uyguladığımız için bu tarz hastalık ve zararlara karşı da faydalı sağlayacaktır. Bitkinin daha güçlü olacaktır ve bitkilerinizin çürümekten kurtaracaktır. Çünkü sütün içerisinde bulunan kalsiyum oranı bitki için çok faydalıdır. Şimdi biz bunu nasıl uygulayacağız? 1'e 10 oranında arkadaşlarımız. Örneğin bir bardak bundan uyguluyorsanız 10 bardak da su, bakın şu şekilde yerleştiriyoruz. Ben daha önceden burada 10 bardak su ayarlamıştım şu şekilde arkadaşlarımız. Hemen bunu yerleştiriyoruz bu şekilde. Daha sonra kapağını kapatıp yapraktan bitkilerimizi uygulamaya geçeceğiz. Şu an kapağını kapatıp uygulamamıza geçelim. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar bitkimize şu şekilde iyice yediriyorsunuz. Bakın şu şekilde göstereyim ben size. Bunlar bizim çeri domateslerimiz. Yapraktan iyice yediriyoruz. Aynı şekilde burada bakın biberlerimiz var. Biberlerimize uyguluyoruz. Şu şekilde. Daha kaliteli üretim yapmak için bu şekilde alternatif gübrelemeleri bizler uyguluyoruz. Sizler de aynı şekilde, burada da aynı şekilde bakın çiçekte olan bir gübre. Bu tarz uygulamalar yapabilirsiniz arkadaşlarımız. Daha kaliteli, daha iyi üretimler elde edeceksiniz. Alt kısımlarda bakın kırmızı kırmızı çerilerimiz de var. Ve sizlere bir soru sormak istiyorum özellikle. Domateslerdeki bu çatlamanın sebebi nedir sizce? Hani bunun gönderiler altına yorum yapabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde fırsat olursa ben bu konu hakkında da sizlere video paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.